Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ben Aziz Engin'in annesiyim. Aziz Engin SMA bir tıp kas hastası. Aziz Engin 8 aylıkken teşhis konuldu. Biraz geç başladık kampanyamıza. 2 aydır başlamışız. Bu süreçte hepinize destek istiyoruz. Hepinizden yardım istiyoruz. Bir anne baba olarak yalvarıyoruz size. Gerçekten çok kötü bir duygu. Hepinizden Allah razı olsun. Sürekli şüphe içindesiniz. Çocuğunuz acaba yürüyecek mi? Acaba o makinalara bağlanacak mı? Sürekli o korku, o şüphe var. Yani böyle gidiyor. Yani bir buçuk Aziz 16 aylık. Yani 1,5 yıldır o şüphe sürekli. Acaba çocuğumuz makinalara bağlanacak mı? Acaba kötüye mi gidecek? Yani sürekli o şüphedeyiz. Yani böyleyiz. Yani çok kötü bir durum. Allah kimsenin başına vermesin. Allah hiç kimsenin başına vermesin. Yani hepinizden yardım istiyoruz. Destek istiyoruz.
Benim oğlum SMA tip ölümcül kas hastası. Azizimiz şu an normalde yürümesi lazımken sadece oturabiliyor. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Azizimiz 8 aylıkken teşhis konuldu. Ondan sonra da valilik izinlerimiz geç başladığı için kampanyamız biraz geç başladık. Şu an 2 aylık bir kampanyadayız. Şu an %3'e ulaştık sizin desteklerinizle. Arkadaşlar lütfen bizi görmezden gelmeyin. Azizimizin makinalara bağlamak istemiyoruz. O yüzden ne olur bize destek çıkın arkadaşlar. <laughs> Aziz şu an yürümesi lazımken sadece oturabiliyor ve de ileriki süreçte de makinalara bağlanma gerektirebilir. Bu bizi çok üzüyor bir anne baba olarak. Lütfen sesimizi duyun, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Hadi. Sen de. Böyle.
Kaç yaş?
16 aylık abi.
16.